Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben GAMİNG YAĞIZ. Bugün sizlerle birlikte sizlere bir mod tanıtıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir mod. Ee, güzel bir mod tanıtıyorum. Umarım beğenirsiniz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan da haberdar olmak için çan işaretine basarak bildirimleri açarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Çık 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 diyorum ya. Neyse. O zaman fazla uzatmadan videoya geçelim. Neyse. Arkadaşlar böyle bir şey. Bu bu arada şey yeni sürümlerde çalışmıyor. Birazcık eski sürümlerde çalışıyor. Mesela gördüğünüz gibi dans filan, emoji modu filan yok. Yani bu böyle çalışıyor. <clears throat> Pardon. Buna bastığınız anda bakın burada bayağı bir şey var. Birincisiyle başlayalım. Flying. Bakın şu an Game Mode sıfırdayım. Burada canım var. E, açlığım gözüküyor filan. Aha, şimdi uçabiliyorum. Game Mode sıfırda uçabiliyorum arkadaşlar. Gerçekten mükemmel ya. Mükemmel burrito. No clip, no clip de arkadaşlar bu şey herhalde ya. Bunu ben bir bazılarını anlayamadım ya. Çoğunu anlayamadım arkadaşlar ben. Benim için bazıları önemli. Şunun bakın. Bu değilmiş. Heh. Air jump. Bu değil. High jump. Bakın buradan seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Bakın. Böyle. Gücü böyle. Böyle yapıyoruz. Daha yükseğe. Hasar yiyorum. Böyle yapıyoruz daha yükseğe. Ve en sonuncu seviyede uhu, harika. Burada speed var. Speed'i açtığımızda böyle. Böyle en sona getirelim. Woo! Flash. Flash olduk arkadaşlar. Um, auto speed. Bu otomatik yürüme. Ama ben anlayamadım bu otomatik yürümeyi. Arkanızda e, kendisi yürümüyor bakın. Gördünüz mü? Altınızda şey yapıyor. Güzel bu da. Slow falling. Bu şey yavaş düşme efekti veriyor. Bakın. Uuu, ben bir tüm. Diğerlerini anlayamadım. Şunu biliyorum. Tap pele tap, konuşamadım. Tap teleport. Böyle dokunduğunuz yere ışınlanıyorsunuz ama dokun mesela buraya dokunamıyorum ya ben. Oraya ışınlanamıyorum. Işınlanamıyorum.
Ura ura ura. Neyse. No full damage herhalde bu arkadaşlar şey ya, hmm, hasar yemiyorsunuz birisi size vurduğunda. Öyle bir şey. Ee, burada nükleer, diğerleri kilitli tabi. Bunları ki-, e, kilidini açmak çok kolay. Basıyorsunuz buna. Ee, buradan video izleyerek bir açabilirsiniz. Tabi o uygulamadan çıkıp yeniden girdiğinizde o gidiyor. Nükleeri açtığınızda, durun ben bir uçmayı açayım. Böyle bir şey var bakın. Pat! Gördünüz mü? Böyle bir patlatma yapıyor. Bunun seviyesini sona getirelim. Bakın. Pat! Maden bulmada işinize yarayabilir yani. Baya güzel. Haste zaten şey, e, hızlı kırma. Acele veriyor. Force Rape Bleeding. Rape Bleeding, e, baya değişik bir şey arkadaşlar. Ben pek ellemedim ona. Give item. Aha, bu güzel bir şey. Ee, buradan istediğiniz itemi çağırabiliyorsunuz kendinize. Mesela ben bir elmas kılıç alayım. Böyle işte. Gerçek bu arada. Bakın elmas kılıç. Enchant'a bastığınızda bu o tabi bakın şöyle bakın. Mesela ben elimde bir şey yok ya. Enchant'a basıyorum. Gördüğünüz gibi olmuyor. Şimdi enchant'a basalım. Gördüğünüz gibi buradan yazabilirsiniz de kaç istiyorsunuz levelini. Ee, böyle de ayarlayabiliyorsunuz yani. Ben bayağı yapayım bir. Ee, böyle şeyler var filan. Kırılmazlık. Böyle şeyler basabiliyorsunuz bakın. kırk bin dokuz yüz, durun bakamadım. kırk bin dokuz yüz altmış beş vuruyor. kırk bin dokuz yüz altmış beş bin mi? Vay. Vay. Mükemmel. Mükemmel. Şimdi buradan N B D Editor. Buna bastığınızda size X P veriyor. Bu arada sadece size. Bakın. X P, X P, X P, X P. X P out'ya bastığınızda X P veriyor size. Gördüğünüz gibi. Name Omiro. Bunu da bilemedim. Ben bilmiyorum. Şu X-ray şey. X-ray ama çok güzel. Aşırı güzel. Bunları da bilmiyorum. Valla ben çoğunu bilmiyorum ama size bildiklerimi göstereceğim. Armor H U D'u unuttum. H P bar. Bu, bunu aktif ettiğinizde canlıların canını görebiliyorsunuz.
Harika. Bu şey miydi? Su altında nefes alma mıydı? Yok. Değilmiş arkadaşlar. Vallahi çok şey. Minimap var. Minimap. Minimap herkese lazım olan bir şey. Şaka. Gördüğünüz gibi burada minimap var. Bunun sizesini, yani boyunu ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Kocaman. Arkadaşlar bayağı iyi yani. Zoom var. Zoom'a bastığınızda zoom yapıyor. Yani Flash'taki zoom değil. Böyle zoom. Yani görüş açınızı şey yapıyor. Ayarlıyor. Burada da bayağı şey var ama ben pek anlayamadım. Böyle şeyler var yani. Kısaca. Mesela ben şuradan şey yapsam bir tane. Hmm. Arkadaşlar. Şuradan biraz X P alayım. Tabii daha hızlı yolu var sonuçta. Hmm. Render, X-ray filan. Aynen X-ray'i göstereyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kilidini açtım geldim. Paralı değil. Bu arada para da vererek, vererek sonsuza kadar açabiliyorsunuz. Ama pa-, e, reklam izleyerek açabilirsiniz. Bakın X-ray'e bastığım anda böyle bir menü geliyor. Bu menü ne lan? Sen bizi mi kandırıyorsun? Dislike atacağım videona diyebilirsiniz. Ama bu menü en sevdiğim olaylardan birisi. Bakın. Elmasa bastığım anda bastım ve bütün elmasların yerini gösteriyor. Arkadaşlar gerçekten mükemmel. Burada bunların hepsini de şey yapabiliyorsunuz. İkisini de aynı anda açabiliyorsunuz. Çok güzel abi ya. Şu love bu arada. Bu arada arkadaşlar şu zümrüte bak, bakın basıyorum. Ma- yani madende zümrüt yoktur. Zümrüt bulamazsınız madende. Öyle bir şey diyeyim. Haste. Şunu açalım. Haste. <laughs> Arkadaşlar şimdi size bir tane elmas göstereyim. Bulayım. <laughs> Göstereyim de. Bulayım. Bakın şurada bir tane var. Redstone var lan. Allah, lava basıyordum. Dalıyordum lava az kalsın. Size elmas göstereceğim diye ölüyordum. Arkadaşlar şuradan bir şey alsam. Bu arada arkadaşlar saçma saçma şeylere de enchant basabiliyorsunuz. Mesela toprağa, e, toprağa keskinlik basabiliyorsunuz. <laughs> Toprağa keskinlik.
Hemen şurayı kazmaya devam edelim. Bakın size kanıtlayayım. Geldim. Tamamdır. Durun. Videoyu kapatıyordum az kalsın. Şu, dur. Hasta açık dursun. X-ray geliyoruz buradan. X-ray'i kapattığımızda tamamdır. Bakın elması göstermiş. Tabi elimle kırdığım için alınmıyor. Arkadaşlar. Bu arada bu kendiliğinden koymuyor. Bunlar elmasların yerini gösteriyor. Arkadaşlar şey yapayım mı? Oyun çöker mi diye. Bunu da açtım. Bunu da açtım. Bunu da açtım. Abi. Şuna bak. O. Ha. İyi efsane arkadaşlar. İyi efsane. Ve hala da oyunum kasmıyor. Yaşasın. Şu X-ray'i kapat. Arkadaşlar yalnız bayağı güzel ve mükemmel burrito bir olay. Burrito, burrito. Şimdi. Hmm, şuradan world. Şunu bir kapat ya. Baloncuklar çıkıyor. Baloncuklar çıkıyor diye. Hippie bars filan. Arkadaşlar bunların hepsini gösterdim. Ben bir de şunu göstereyim. Uçarken hızlanmayı açarsanız mesela daha hızlı uçarsınız. Woo! Woo! Jubidi! Oh! Neyse. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Neyse. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve
Bye bye.